Arkadaşlar selamlar.
Bu mu girişin? Bu kadar.
Ne haber Baldi?
Bu mu girişin senin?
Ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım.
Ayda. <laughs>
Lan bizim Baldi bu.
Aa, Selim abiyi buldum.
Bugün yanımda Arda, yani on dört yaşında cahil cühela bir çocuk var. Bir adet kırk yedi, bu sefer kaç olsun abi yaşın?
Abi bu sefer elli beş yapın ya.
elli beş yaşında emekli bir YouTuber ve Türkiye'nin en büyük fanboyu Vatan Taha.
Lan seni
Dur lan şunu alayım.
Lan bizim Baldi bu.
<laughs> Evet, bu dörtlü nasıl bir araya geldi hiçbir fikrim yok ama Fortnite oynayacağız yeni sezonu.
Rüyalarının saçmalık seviyesi ben.
<laughs> Bir buçuk saat bekleme süresi.
Ha tamam, buldu buldu tamam. O kadar uzun sürse Selim abi o zamana kadar yaşayamaz falan.
Oha! Oğlum adamın biri bana demiş ki elli yaşındasın niye clickbait yapıyorsun demiş. Lan kırk yaşındayım ben.
<laughs> Oo bak bak yanımda Kratos var abi, baksana.
<laughs> Çatır çutur.
Kratos ha, Kratos çekil kenara, çekil kenara.
Oğlum bana da bağlanıyor hala. Çok önemli bir şey söyleyeceğim şu an.
Aa.
Neredesin abi?
Ee, şu an bağlanıyorum. <laughs> Gelemedim oyuna. Tilki Selim'e abone olun.
<laughs>
Takımca atlama yok mu P U B G'deki gibi?
Yok yok, bu erkek adam oyunu, herkes kendi başına.
Yok ba- erkek delikanlılar bu oyunu oynuyor.
Oo. Oğlum nereye indiniz siz?
Abi koskoca üç tane ışık çıkıyor gökyüzüne.
<laughs> Oğlum adamın gözleri görmüyor. elli yaşında da.
<laughs> Vardı, hatırlıyor musun?
Oha böyle. Bu arada elli bin T L'lik kostümümle oynuyorum ha. Baldi yanlış olmasın.
Aynen aynen. Başlığa yazacağım zaten. Selim abinin elli bin T L'lik kostümü.
Oha. Lan o benim başlığımdı ya.
<laughs> Aa.
Ne iş lan? Baldi oldu bu.
<laughs>
<laughs>
Oh! Oğlum ne iş lan?
Lan ne oluyor?
Oh! Bak bak bak. Bak nasıl her şey gitti.
Madalyon kimde ya? Madalyonu kim aldıysa çok yakışıklı biri olmalı.
Aynen aynen.
Boss'un mitik silahını kim aldı?
Kim mi aldı?
Mesela?
Neyi?
Boss'un mitik silahı kimde ve mitik silah ne?
Mitik ne demek? Böyle böyle sarı mı oluyor?
Sarı olan. Böyle sarının daha açık.
Ha, sarıysa bende değil ya.
Aynen.
Sesini arttır.
Arttırayım mı? Lan bir azalt diyorsun, bir arttır diyorsun.
Oğlum ben sana azalt demedim ki art. Lan arttır.
Totem yapıyor.
Almadın, beni almadın.
Lan arttır lan şu sesini.
Lan
Arttır lan.
<laughs>
Duymuyorum lan seni.
arttırdım işte.
Baldi'deki ilginç
Daha ne
Duymuyorum lan seni.
gönderme.
arttırayım?
Duymuyorum seni.
Lan
Lan Arda tek
Duymuyorum. Duymuyorum seni.
arttırdım ya.
kişilik, tek kişilik.
Duymuyorum.
Allah nereye?
Ha? Lan ne oluyor?
Lan! Kim o kili kim çaldı?
Aldım aldım.
O kili kim çaldı?
Ben aldım bu arada.
Bilgisayarın başına tişörtümü yırtacağım.
Oo.
Ah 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 ah
Ha, okey.
Yok yok bot.
ah. Oğlum ne iş lan?
Aa.
Oğlum ne iş lan?
Lan Batu sende şundan var mı?
<laughs>
Neyden bakayım?
Şundan dur.
Oy şunu aldım.
Oo.
Bak ha bak şimdi.
Ne o? O ne? Oha.
Abi bak bak ben bende de şöyle bende de şöyle bir şey var bak.
Taklaya geldi.
Onu on gidiyor gidiyor.
Oha lan ne yapıyorsun oğlum? Abi ne yaptın sen bizi ya?
Ha yok yok.
Ha,
Ay var nereye?
Ananı tövbe estağfurullah.
Ay Allah'ım ne biçim ağaç oğlum bu, niye?
Bir dakika bir dakika.
Ha.
Oğlum ha.
Takla kralı dursun lütfen.
Ne oldu? Ne oldu?
Senin zırh senin zırhın neden sıfır?
Bu oyun kırk yaş oyunu olsa, ben kırk yaşında olsam bak şöyle konuşurdum. Hadi birinci olalım bakalım. Hadi gençler birinci olalım bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Aa dört kişilik araba.
Böyle
<laughs> Takla kralı.
Arabayı çok sevdi herhalde.
Geliyor.
Başına duruyor orada.
Ya benim evin önündeki garajdan niye bu arabamı çaldınız?
Ayda. Bende burası.
Ne yapayım
Bende burası.
Tek kişi la bu.
oğlum, zengin adamsın. O.
Aa, biri kilini çaldı.
Of.
Oha. Herkesin
Hallet.
Bu ne oğlum?
kilini çaldım lan.
Şimen ateş ediyor bana.
Bir şey, bir şey değil, bir şey değil bu, bir şey değil.
Aa silah güzele benziyor.
Oğlum takla kralı bize saldırmaya başladı.
Pompalı bir şey değil mi?
Ne oldu? Oğlum.
Oğlum ölmeyin la.
Ne iş lan?
Lan öldüm. Ne iş lan?
Oğlum ne iş lan? John Wick bu.
Oğlum ölmeyin.
<laughs> Birini aldım.
Lan oğlum silah beğeniyordum.
Ah.
Ya Arda aşağıda loot yapıyor ya.
Ah.
Lan
Abi silah
Loot yapıyor
ölmeyin oğlum.
beğeniyordum ama ya.
aşağıda loot yapıyor.
Beyler kaçın kaçın.
Oğlum ölmeyin la.
Kaç lan.
Bir de ölmeyin diyor rezil rüsva herif.
Kim sıkıyor anlamadım.
Bilgiyi burada da vermek istiyorum.
Eyvallah.
Selim abi bu arabayı sürmeye çalışmış.
Evet evet.
Ya oğlum bana niye söylüyorsun şimdi? Ha araba araba buldum, araba buldum gel.
Araba o, o canlandırma arabası, bana koşacaksın abi, bana koşacaksın. Motor var bak.
<laughs> Keşke o anı görseydim. Abi galiba win alacağız bu arada, öyle gözüküyor.
Allah Allah. Ya zaten win alacağız.
Ya Win'i aldık biz zaten.
Ben ben varım şu an.
Ama biz... Aha aha.
Adamların haberi yok.
Aa, adam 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 adam.
Biri gitti.
Nerede? Yukarıda mı?
Burada burada burada.
Geliyorum.
Nerede la?
Biri daha gitti.
Olsun benim ev.
Çalıyor hepsini şerefsiz herif ya.
Hadi lan oradan, hepsini ben öldürdüm.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
La bu oyun niye bu kadar kolay?
Takımında ben varsam her zaman kolay.
Tepeye çıkalım abi. Gel zipline'la çık tepeye.
O nasıl gidiyorsunuz?
Allah belanı ver.
Ha abi. Kanka.
Abi kurtaracağım.
Ama safety.
Ananı avradını.
Safe. Ya abi o hileci ya. Hile var oğlum onda.
Hile hile hile.
Oh my god.
Hallettik hallettik.
Nerede o? Oğlum bir tanesini bırak artık yeter hayvan herif, öküz herif.
Beyler burada bir tuvalet temizleme cihazı var. Tuvalet.
Hadi kaldır arkadaşları, kaldıralım ya. Aynı aynı kişiyi kaldırırsak hızlı kaldırırız.
Nani? Sniper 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 sniper.
Ah.
Ee, beyler ben ona yüz beş vurdum ama ha.
<laughs> Oğlum ne, ne iş lan?
yüz beş vurdum oğlum.
Abi canı doluyor.
Oğlum yüz, siz o adama bakın lan, adamın suratı da aldı.
Onlar alan zaten buraya kapanıyor.
Takla King nerede? Takla King nerede? Takla King de alsın. Zır.
Onları aldık. Bak bana bırakın abi.
Zır zır.
Bana bırakın.
Zır.
Bana bırakın.
Takla King zır. Zır zır zır.
Bana bırakın alacağım oğlum. Lan bana bırakın.
Zır zır.
Şuradakine sıkın. Şuradaki alanın dışı.
Bak aldım onu.
Şuradaki, şuradaki bak işaretlediğim yerdeki ad-, a-, arkasında adam var.
Bombaladım onu.
Lan ne biçim bomba, önüne bomba attım.
Aldım onu, aldım aldım.
Vallahi atacağım bombayı, sikeyim affedersiniz. Yapıyormuş. Ay yüz on altı.
Kim oğlum? Kim yüz on altı?
Oo.
Oo, aa!
yüz beş.
Kim?
<laughs> Düşmüşüm.
<laughs> Oğlum ne iş lan?
<laughs> Oyuncak alalım beyler onları hadi.
Oğlum hepimiz aynı kişiye fokus.
Aha gördüm.
Aynen. Vurdum.
Sık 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 sık.
Vurdum. Kır, canı kırıldı.
Öldü.
Nice.
Of lan.
Kazandık ya.
Hayır!
Lan ne oluyor lan? Ne yaptınız?
Koşamıyorum.
Çabuk. Lan koşamıyorum.
Hadi Batu. Hadi Batu.
Oğlum hadi lan.
Ah! Ah!
Hadi lan.
Ah!
Lan
Hadi.
Ah!
Yedi level
Allah dur
Öldü öldü öldü.
bir Al bu oyunu almazsan.
arkadan geliyor. Arkadan biri geliyor. Arkadan geliyor.
Hadi. Nerede?
Hadi al Fatih.
Evet evet işaret
İşaretliyorum.
Aa burada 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 burada.
işaretten geliyor.
Hadi lan.
Tam yanımda, tam yanımda.
Hadi lan.
Aldım Helal be. Helal be.
Oo, ilk oyundan aldın mı lan burayı Batanta?
Oh yes.
He? Batanta. Batanta.
Oğlum sen taşıdım lan.
Ah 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 otur.
Taşıdım. Şeref.
Allah bu ne lan? Kurtuluş kona konumuna inmemenin nedenleri aşağıdakilerden hangisi? Toplanabilir malzeme yok. Arkadaşlarım oraya gitmeyi sevmiyor. Adada, adadaki konumumu sevmiyorum. Başka neden? So- o, o, bu ne oğlum? Ne soruyor bana şu an? Niye ben ankete tutuldum?
Adamda John Cena var. John
Hino.
Lan!
Cena e, Selim abiyle aynı.
Abi?
Selim abi bu oyunu kazanamazsak ben çok sinirleneceğim, kusura bakma ya.
Ben de sinirlenip beni döveceksin değil mi Arda?
Lan biri şey yazdı. Ee, clickbait'i sevmeyiz arada adam akıllı başlık koy şu videoya yazdı.
Ha, iyi demiş, iyi demiş, iyi demiş.
Selim abi.
Bir daha yapma.
Lan siz koydurdunuz G T A altıya ilginç göndermeyi. Değiştireyim mi bunu?
Ben sana, <laughs> ben sana, ben sana ne dedim? Selim dedeyi pavyonda yakaladım. Başlık bu olması gerekiyor. Bak oğlum madalyonu göremedim bile.
Oo lan hani oğlum hemen ne kapıyorsunuz ya?
Madalyonu göremedim.
No, ne iş lan?
Halilişko grubuma katıldı.
Abi kim Halilişko falan kim garip garip at.
<laughs> Halilişko beş yaşında değil mi oğlum?
Halilişko diye bir arkadaşım mı var? Direkt siliyorum seni.
Hayır. <laughs> Halilişko. Aa gerçek adam. Şurada.
Hani?
Takla kralı. Aa abi sen avsın şu an.
Ay.
Nasıl avım ya?
Avsın, seni avlamak istiyorlar.
yirmi yaş gotik kızları avlıyor seni. Böyle bir durum var.
Oy.
Oo. Tamam beyler, görüşürüz kendinize.
Burada burada burada.
Neredesiniz lan?
Oğlum az önce yanında. Allah belanı versin senin.
Ha tamam geldim geldim.
Lan mı? Lan mı? Canın sağ olsun.
<laughs>
Şeyci, vlogcu.
Peki size ufak bir bilgi abi abi şu şurasının bilgisini biliyor musunuz?
Vlogcu.
Teenage Mutant Ninja Turtles gelecek diye var bunlar bu arada. Ciddiyim.
He tabi tabi.
Aa evet lan. Oha nereye girdi bu?
Sak gir abi içine onun.
Oğlum ne iş lan?
Arda kendini
Oğlum sandık nerede?
Paramı bulalım abi.
zengin hissetmen için bu kostümü sana bir...
Allah'ım kaç tane var sende bundan?
Ne iş lan?
Gel Selim ya abi.
Baldi oldu bu.
Abi sen o şakayı şu an yapabilir misin sence?
Alan geldi.
O şakayı şu an yapsan ne olur?
<laughs>
Şu an mı?
Patlatı.
<laughs> Yok şu an yapsam mı? <laughs> YouTube'dan mı anlanırız? Baldi onu kesmek zorunda kalır.
<laughs>
Hani?
Lan ne oluyor?
Ah, araba sürüyor.
Tamam.
Araba bindi. Amına koyayım Mercedes'i bindi.
Aa arabada arabada arabada.
Mercedes'i mi çaldılar?
Nerede la?
Mercedes'i mi çaldı?
Lan niye çaldırdın oğlum? Niye çaldırdın ya?
Allah abi vallahi Allah.
Ay.
Öldürüyorlar beni.
Dur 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 dur.
Öldürme öldürme.
Alırsın.
Botu, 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 Botu. Aa Botu.
Ne iş lan?
Lan.
Botu.
Oğlum. Aldık adamı.
Elini kolunu s**. Botu mermi.
Aldı beni.
Yemin ediyorum mermilerin
Temizledim ya.
Şuraya yardım.
Sıkıntı yok yani.
Bodrum'a, Bodrum'a Selim abinin evine gitti Botu'nun mermileri.
Traksiyon olsun.
Oluyor lan, biri mi var?
Oğlum seni yemin ediyorum.
Ya,
<laughs> Ne iş lan?
<laughs> Oğlum ne iş? Bak iki tane harcadın zaten. Abi arabanı dövüyor.
Ya hayvan herif.
ya oğlum benim arabayı ne yaptınız ya?
Abi neymiş bu araba şey oldu.
Ne iş lan bu araba şey oldu.
<laughs> Ya harbiden araba. <laughs>
Dur dur. Ne oldu?
Saints Row gibi patladı.
Siyah,
Patlayacak.
Aa, aa, aa.
siyah renkte oldu.
<laughs>
He.
Abi dön yanında durma.
Oğlum ne iş lan?
Dur dur genişten alacağım,
Gidin gidin buradan
Bunlar N P C mi?
arabadan atlamayın.
kapışalım.
Hayır hayır yanına gideceğiz.
Değilmiş, sniper'la bakıyor.
Sikecekler ya.
Yok yok sen rahatta kal.
Lan buradan mı?
Karşında Enes Batur.
Hadi önümüzde. Atla atla vur.
Of!
Tamam.
Biri kilimi çaldı ve götüm yarılıyor. Öldüm.
Ah, bir kilimi çaldı.
Gojo'su.
Gojo Satoru. Gojo Satoru ikiye bölündü Batu.
Kimse kusura bakmasın.
Batu sende var mı lan?
Bas onu.
Var dur. Atıyorum.
Ee, adaya gidelim mi ya?
Amına koyacağım seni.
Adada güzel fight dönüyor ha.
<laughs> Zekalı. Yavşak!
Sonra gidip yorum atalım videonun altına.
Yavşak!
Beyler hadi daha ada geldi. Adaya gelin.
Abi ben sabote ediliyorum ya. Yapma, yapma, yapma ya.
Ne iş lan?
<laughs> Yapma, yapma. Ha aşağıda bir lavuk var.
Mom spaghetti.
Allah Eminem geldi.
Oha lan niye sıkıyorsun bana onu ya? Lan. Ya herifleri sıkacağım.
Bir can. Of. Of, bu adam bence bugün oyunu bırakmalı.
Kanka aşağı arkamda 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 bir daha var.
Aa! Bu adam da bıraksın. Biri bu adamın annesini arasın.
Öldürdüm.
Çünkü oğlunu az önce yok ettim.
Aa, o kadar silah almışlar bir bok yapamadılar ya.
Oh. Aynen.
Ha, harbi abi biz, biz de çok
Aynen.
Aynen.
iyiydik ama be.
Aynen.
Lan Peter Griffin madalyonu burada bir yerde.
Bak bu kral tacını portalla çıkalım.
Oğlum bu ne, her yerde taş var. Portal portal. Oyun portal.
Oyun portal ne portalı?
Lan Peter Griffin madalyonu hanginizde? Verin lan Peter Griffin madalyonu. Abi şunun içine gir çabuk çabuk çabuk.
Peter Griffin benim namusum.
Gir bunun içine, bunun içine gir.
Oğlum burada ipler var. Niye onunla uğraşıyorsunuz ki? Lan öleceğim öleceğim.
Bu adamlar bu adamlar en az Selim abi
Oğlum şu içeridekini pompala ya.
Ah.
Lavuk beni
Ah.
Siz oynayın abi.
yok etti. Abi ne oldu sana?
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm ya adadan.
Abi nasıl oldu o iş?
Abi sana dedik onu oraya gitme diye.
Atladım düştüm.
Birini daha yatırdım.
Ama siz oynayın.
Aa. İşte lan sen.
Birini daha pompalıyorum. Pompalamak üzereyim. Çok az kaldı.
Abi Selim abi niye öldü ya?
Vallahi ya ben onsuz onsuz win'in tadı olmaz ki abi.
Ölmedim aslında teknik olarak da geliyorum.
Aa abi teknik olarak ölmemiş.
Ama teknik olarak ölmedim. Gel gel beni kurtarabilirsiniz bu arada.
Oh yeah!
Ana. Oğlum vallahi iyi oynadık ha. Sardı beni bu oyun. Eline sağlık Selim abi, iyi yapmışsınız.
Evet. Yo. Neyi lan?